Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway arkadaşlar eski haline döndü bildiğiniz gibi. Yani eski haline döndü. Yılbaşı öncemiz bitti tabii ki. Yılbaşı geçeli 3 ay oldu yani. Mart ayındayız ve 3 ay oldu. Bugün sizlerle arkadaşlar Schoolboy Runaway şöyle bir düzelmişken, eski haline gelmişken dedim arkadaşlar bir backroom sonunu yapalım dedim arkadaşlar. Backroom sonunu. Backrooms'u yapalım daha doğrusu. Backrooms'a gidelim ve Backroom şeyini yapalım arkadaşlar bugün pratik modda. Bakalım bize neler bulacak, hemen girelim arkadaşlar şöyle. Let's go. Schoolboy Runaway'ın 4. bölümü arkadaşlar. Bakalım o 4. bölümde. Ha, geçen oyunda pratik modda bitirdik bildiğiniz gibi. Bir dakika. Şeylerin tipi mi değişmiş arkadaşların, yoksa bana mı öyle geldi? Sanki bir tipi değişmiş gibi bir tip var, onu anlamadım ben. Annesi gördüğünüz gibi yılbaşı şey giymiyor artık. Babası da herhalde kulak takmıyor. Geyik kulağı takmıyor diye düşünüyorum. Şimdi ödevlerini gösterecek. Anneciğim bak bakalım anneciğim. F almış bildiğiniz gibi işte bu şeyden, sınav mıdır nedir işte. Böyle şu masada karpuz falan gelmiş arkadaşlar. Bu önceden de vardı da tabi. Sonra gevrek mevrek koymaya başlamışlar. Evet. Yok arkadaşlar yaz ayı özel giyinmişti. O yüzden tipi değişmiş. Yani değişik gördüm, o yüzden yani sıkıntı yok. Ben şu Bacon sonu için arkadaşlar şuradan bir yere gideceğiz. Ona bakacağım ilk baş şu dışarı çıkmaya bakalım. Yani şu tavan kaçısını yapalım ilk baş. Şöyle bakalım neler var neler yok. Dur oğlum. Yerin ışığını bol bol açalım burada. Şöyle. Burada ne var bu arada? Burada çivi var. Evet, çivi güzel, okey. Karpuzu yak arkadaşlar. Şöyle karpuzu yiyebilir mi? Evet, yiyebiliriz. Yedik. Ye, oo, karpuzu bitireyim arkadaşlar. Daha yaz ayı gelmedi tabi de. Ye yine ilkbahardayız yani, normal bir şey. Buna çıkmadı bu sefer. Bir bok çıkmadı niyeyse bu bölümde. Bir şey çıksa artık keşke. Anneciğim eşyaları nereye koydun? Dur eti alak bakalım ilk baş. Şimdi siz. Eti meti pişirek hemen işte. Eti meti eti eti. Ver abi eti. Okey, eti aldık, şimdi hemen yine köpeğin yanına gidelim. Hadi bakalım. Onun dışarı daha böyle tatlı olmuş lan. Mesela karlı marlı diye şimdi garip geldi bana. Tahtayı ver bana. Okey, tahta varmış, güzel. Ve tahtamızı koyak. Tornavida bayağı lazım bize sonra. Şeyi de yapak ilk baş. Şunu da yapak. Ne var bunun işte bir bak yani tahta oldu gözüküyor, tahta varsa yok. Tahta yok burada, başka bir şey var. Araba anahtarı mı vardı, bir şey gözüküyor da. Su acıma suyu aç. Açtık suyu da hemen bakalım. Su dolmaya başladı. Şimdi biz tahta şurada bir tane var mı? Ona da bakak bir. Yani bir tane tahta çok güzel olur. Maalesef yok şimdi.
Biraz daha şöyle bakalım. O ne lan o, ben onu göremedim. O sprey mi, araba anahtarı mı, ne lan o? Doluyorum eminiz. Bir şey var ama gözükmüyor çünkü. Ay şansımı ya. Dur babamın olduğu yere bakma bu arada. <laughs> La verdiğime gelmiyor. Aa baba maç izliyorsun bu sefer. Bir de şapkan çıkmış, ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Vallahi ben senin bozuyor ya. Burada bir şey yok. Ama şu anahtar çıktı. İdare lütfen. Şurada bir şey mi vardı, bana mı öyle? Yok, bir şey yokmuş. Şuraya bak. Şuraya bakalım ya, bir şey yok mu? Oh, oh be, araba bu nadiren çıkıyor ama arkadaşlar. İki bölümdür, iki bölümdür elle çıktı bu arada. Anahtar üstü okey. Anahtar ver abi anahtarı. Şuraya bak bir. Yok şu an şifre ne var? Şifreye girek abi şimdi hemen. Şifreye ben girip geliyorum arkadaşlar. Baba uyumuş. Açtık arkadaşlar, hemen bakalım. Ya abi ben böyle şanssız. Ya görüyor musun abi, gereksiz ne varsa hepsi çıkıyor ya. Böyle pratik modda oynuyoruz ya, o yüzden ha. Yoksa hayatta bak. Pratik modda kullanılmayan şeyler ne varsa çıkıyor yani. Nasıl bassızlık bu ya. Bir ampul çıkarsa güzel olur bu arada. Ampul yani gerekli şu an bizim için. Tahtayı abi şey yok ki gerçi. Buradan tahta çıkarsa yani idarelikten güzel bir şey olur yani sayılır. Ne çıkacak buradan?
Bıktık ya.
Ya ananın oğlum bak beni sövdürmeyin oyun, bak beni çıldırtma oyun. Lan ne veriyor bak ya. Arkadaşlar görüyorum size bak ne veriyor, görmüyorsunuz. Çıldıracağım abi, ne verdikleri eşyalara bak ya. Nerede peki bu buna eşyalar, ben onu anlamadım. Şuraya bak baş. Orada. Ya bir tane de tahta bulsa okey de bir de sprey de lazım. Bu okey değil yani. Sprey de lazım. Bayağı eşya de lazım. Tornavida mor ne varsa var lazım yani. Babamızınkine baktık.
Maybe I should try to get out of the kitchen window.
Sonracıma odamızda zaten bir şey yok doğru düzgün. Orada bir şey çıkmadı şu kasada.
I just need to create a reason for Mommy to hide herself.
Buraya zaten burada anahtarı yok. O yüzden anahtarı yoktu. Ampul yok. Ampul olmadığı için bir şey de yapamam yani. Arkadaşlar şu an hiçbir fikrim yok yani niye böyle. Şuraya yiyeceğim. Aa şu ateş. Şey var mı? Nasıl çıkarsa şaşarım zaten. Yok burada bir şeyler. Oğlum bir şey çıksın artık. Çıldırtma beni oyun. Yok abi. Ben zaten şu kaçısı da yapabilirim. Aa evet lan, o kaçısından da olabilir hadi ama yok. Sonra acaba kardeşim burada böyle video kaç dakika okey. Şimdi şuralara iyice bakak bir ne olur olmaz da. Burada bir şey yok şu anlık. Baba hayran. Şurada da bakak. Kar makinesi şimdi bizim oraya iyice bakak bir belki vardır. İyice şöyle. Bir şey yok. Şurada şarj makinesi versen işte şu an işimiz yaş değildi.
Burada yok. Burada yok. Babamızın odasında ya. Babamızın odasında çıkmazdı kesin. Çünkü yani babamızın odasında taktığımız şifreyi. Ben de kafam şey oldu, daldı ha. Annemizin odasında bir şey, annemizin olduğu yerde bir şey var mı? Bakarım dedim. Sarma da ver hemen yiyorum ben vallahi. Karnım çok acıkmış. Yedik abi. Şimdi arkadaşlar şu an acaba bir şey yok burada şu anlık. Yani arkadaşlar bu videoda vallahi oyunu bitiremeyiz. Ben baştan şey yapıyorum arkadaşlar. Geleceğim birazcık şu Backrooms yerine kadar geleceğim arkadaşlar. Artık sonra yaparım. Arkadaşlar hemen diyor hemen bayağı eşya çıktı bu levelde arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Ampul ampul ne varsa çıktı yani bu videoda arkadaşlar. Hemen şöyle nasıl açak. Şuradan şunu açak. Bakalım sprey çıkarsa çok güzel olur. Hadi bakalım ya. Pil çıktı ya. Abi pilin de yani şimdi çivi çıktı, güzel, tamam. Çivi daha ne lazım şimdi bize? Buraları açamıyoruz. Çivi işte buraya kıralım. Şimdi bize tahta lazım. Bir dakika, tornavidayı bulmuştum arkadaşlar. Tornavidadan şuradan şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı buradan lan? Bir şey <laughs> ne çıktı unuttum. Bez burada burada. Beze gitmem gerek yok hiç. Her şey oldu. Bak bir tahta da ooo, daha araba anahtarı et var değil mi bir de bende? Oo, bayağı eşya var ha şu an. Ben eti harcamışım lan, doğru. Eti unuttum. Tahta oradan çıkan çok güzel olur arabanın anahtarı. Şu an ya pardon şey var daha ya, of, sprey var. Abi ya sprey de suyun oradan çıksın ya. İşte suyun oradan çıkmış spreyde. Tamam, bir tane suyun oradan çıkmıştır. Oradan çıksa şu an bitirecek arkadaşlar. Hadi inşallah oradan çıkmıştır. Ya amin, inşallah inşallah inşallah. O sprey oradan çık. Sprey oradan çık. Yes, okey, tamam arkadaşlar. Backrooms'a gidiyoruz. Okey, çok güzel oldu, oh be. O kadar mutlu oldum şu an yani. Dünyanın en mutlu insanı benim yani. Oh, bir dakika, çivileri çakmayı unuttum. Çivileri çaka şöyle koy abi çivileri. Hemen çak çivileri şimdi. Tamam, çakıyoruz arkadaşlar çivileri şimdi. Şuraya çakak. Ay. Ya reklam çıkacak yine. <laughs> Of, çıldıracağım neden. Daha yeni şeyler yapıyoruz ama reklam çıkıp duruyor arkadaşlar. Geçmeyeyim şimdi çok. Ses kayması falan olursa sıkıntı olur çünkü. Ya Capcu'dan yaparım, belki Capcu'dan da yaparım yani. Şuraya vur hemen. Ver abi sprey eline hemen. Bu niye burada? Bunu alsana kardeşim. Bu niye burada ya? Bunu verip geri mi alıyoruz? Ne yapıyoruz? Yok olsana, kullansana. Tamam, kullandık. Şimdi hemen şu kapıyı aç abim. Şunu sık sonra şuraya. Tamam, gir şuraya, gir abi. Hadi çok bekletme beni. Hadi gir şuraya hadi. Okey, tamam. Hadi abim hadi. Bitmedi bir oyun hadi ya. Backrooms'a gideceğiz, bir 5 saat oldu. Çık abi şunu, şunu ver şunu. Hadi bitsin hadi artık bit. Daha şunu açak gitsin artık, bitsin artık ya. Orada ne diyeceğimi bile şaşırdım sinirden. Oh be şükür, şimdi şöyle bir. Şuradan dışarı çıkmamız lazım arkadaşlar. Şöyle çok sinirim kayar yani. Sinirim bozulur harbi. Şu çitlerden gitmek var ha. Üy.
Abi nasıl bir dakika, şuradan gitsek olmuyor mu direkt? Tam buradan gitsek de oluyor. Biz niye oradan gidiyoruz ki? Şey gibi hani. Ama gibi buradan gitsek oluyor zaten. Okey. Lan lan beynimiz ananın.
Sen ne kadar aptalsın.
Gitme gitme. Gitme abi ya. Ya oğlum bu nedir ya? Çıldırmak üzereyim şu anda yemin ederim abi ya. Of. Ya kaçtık da evden. Şimdi arkadaşlar diğer videoda artık gelir arkadaşlar yani bu backroom işi. Bu arkadaşlar sorun var şimdi kaçmak sorun da bu hep backroom işi sorun. Backroom ne lan? Neyse arkadaşlar videomuz zaten 14 dakika oldu artık, yapacak bir şey yok yani. Uzun da video oldu benim, güzel de oldu yani. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Pay pay. Demeden önce şu şeyi izleyin hemen. Kardeşim please şöyle şuna basacağım bak. Şu var ya şuna basacağım bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna basacaksınız sadece ya. Ya please bak kanala bakın mis gibi değil mi bak. Ne son 72 part 2 yapmışım hadi. Hadi please please. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.